Bursa Büyükşehir Belediyesi Evde Hasta Bakım Merkezi ve Ambulans Servisi ile iki bin yirmi bir yılında da sağlığı Bursalıların ayağına götürdü. Hizmetin başladığı iki bin on yılından bu yana sisteme kayıtlı altmış bine yakın hastaya bir milyon yüz elli üç bin yüz on dört kez sağlık hizmeti verildi. yüz kırk üç personel, kırk altı araç, yirmi beş ambulansla büyükşehrin sağlık ordusuna dönüşen hizmetten iki bin yirmi bir yılında ise sisteme kayıtlı sekiz bin beş yüz hasta yararlandı. iki bin yirmi bir yılında kayıtlı hastalara yüz otuz bir bin iki yüz yetmiş altı kez sağlık hizmeti verilirken otuz bin sekiz yüz otuz bir hastanın ise ambulansla hastaneye nakli sağlandı.